Eylül yedi yaşında minik elleriyle kocaman hayaller kuran bir çocuktu. Saçlarını genelde iki yandan örer, cebinde küçük bir not defteri taşırdı. Nereye gitse yanında olurdu o defter, çünkü her ilginç şeyi not alırdı. Bir kuşun kanadını, annesinin burnunu çeken sesi, kedisinin miyavlama saatlerini. Ama en çok ilgisini çeken şey insanların nasıl iyileştiğiydi. Bir gün annesi grip olmuştu. Eylül hemen harekete geçti. "Anne, önce ateşini ölçmeliyiz. Sonra bol bol sıvı içmen gerek. Ben sana nane limon yaparım." Annesi battaniyesine sarılırken gülümseyerek sordu. "Eylülcüğüm, sen ne olacaksın büyüyünce?" "Ben doktor olacağım. İnsanları iyileştireceğim," dedi kararlılıkla. "Ve belki hayvanları da," diye ekledi sonra. Çünkü veterinerlik de kulağına çok hoş geliyordu. Eylül'ün odasında raflarca kitap vardı. Bir bölümü tamamen sağlıkla ilgili çocuk kitaplarına ayrılmıştı. Kalbimiz nasıl çalışır? Mini doktorlar için ilk yardım. Vücudumu tanıyorum gibi başlıklar en sevdiği kitaplardı. Oyuncak ayısı Maviş her gün muayene olurdu. "Maviş, bugün nabzın çok hızlı. Biraz dinlenmen gerek." Bazen kardeşi Kerem onun hastası olurdu. Eylül ona battaniye örter, oyuncak stetoskopuyla sırtını dinlerdi. "Derin bir nefes al. Çok güzel. Şimdi biraz limonlu su iç, akşama iyileşirsin." Okulda bir gün öğretmenleri çocuklara bir ödev verdi. "Hayalinizdeki mesleği anlatan bir sunum hazırlayın." Eylül heyecanla eve koştu. Defterine planlar yaptı. Ertesi gün sınıfa beyaz bir önlükle geldi. Annesi eski bir gömleği kısaltmış, ona küçük bir doktor önlüğü dikmişti. Eylül'ün boynunda stetoskop, elinde oyuncak şırınga, masasının üzerinde ise resmini yaptığı bir hastane vardı. "Ben doktor olmak istiyorum," dedi kürsüye çıkıp. "Çünkü insanlar hastalandığında korkabilir ama bir doktor onları rahatlatır. Ben insanların sadece bedenlerini değil, kalplerini de iyileştirmek istiyorum." Sınıf alkışlarla inledi. Öğretmeni bile gözleri dolarak gülümsedi. "Eylül, çok güzel konuştun. Senin gibi çocuklar sayesinde dünya daha iyi bir yer olacak." O günden sonra Eylül'ün hayali daha da büyüdü. Artık sadece doktor olmak değil, aynı zamanda herkesin yanında olan, güler yüzlü bir doktor olmak istiyordu. Her sabah uyanınca aynaya bakar ve kendi kendine şöyle derdi: "Bugünün minik doktoru hazır." Bir gün okul çıkışı parkta yaşlı bir teyze yere düştü. Herkes telaşla bakarken Eylül hemen yanına koştu. "Lütfen kimse onu sarsmasın," dedi. "Teyze, beni duyabiliyor musunuz?"
Annesi hemen sağlık ekiplerini ararken Eylül teyzenin elini tuttu, ona yavaşça konuştu. Kısa süre sonra ambulans geldi ve teyze hastaneye götürüldü. Ertesi gün yaşlı teyzenin oğlu Eylül'ü ziyaret etti. "Annem senin yanında kendini güvende hissetmiş. Küçük ama cesur bir kalbin varmış. Teşekkür ederiz." Ve Eylül'e küçük bir kolye hediye etti. Kalp şeklinde, üzerinde "Geleceğin doktoru" yazıyordu. O gün Eylül gerçek bir doktor gibi hissetti. Henüz yedi yaşındaydı ama kalbinde büyük bir umut taşıyordu. Ve Eylül hep inanıyordu. Büyümek zaman alabilir ama büyük bir hayale sahip olmak için yalnızca bir kalp yeter. Elif yedi yaşındaydı. Diğer çocuklar oyun parkında koşup oynarken o en çok annesinin dikiş makinesinin başında vakit geçirmeyi severdi. Annesi evde terzilik yapardı. Renkli kumaşlar, düğmeler, iplik makaraları, boncuklar. Elif için hepsi sihirli gibiydi. Bir gün annesi yeni bir elbise dikiyordu. Elif kenarda heyecanla izliyordu. "Anne," dedi parlayan gözlerle. "Ben de büyüyünce terzi olmak istiyorum." Annesi gülümsedi. "İstersen şimdiden başlamam mümkün, küçük terzim," dedi. Böylece Elif'in macerası başlamış oldu. Annesi ona küçük bir dikiş seti hazırladı. Minik bir makas, renkli iplikler ve birkaç parça kumaş. Elif ilk önce bebekleri için battaniyeler dikmeye başladı. Dikişleri eğri büğrüydü ama içindeki heyecan dümdüzdü. Bir gün okulda hayalimdeki meslek konusu işlendi. Herkes sırayla hayalini anlattı. Kimi doktor, kimi öğretmen, kimi de astronot olmak istiyordu. Elif heyecanla ayağa kalktı. "Ben terzi olmak istiyorum. Çünkü kumaşlardan güzellikler ortaya çıkarmak çok keyifli. İnsanlara mutluluk veren elbiseler dikmek istiyorum." Bazı arkadaşları güldü, bazıları şaşırdı. "Terzi mi? O ne ki? Elbise diken biri mi sadece?" diye sordular. Elif biraz üzüldü ama öğretmeni hemen araya girdi. "Elif çok yaratıcı bir meslek seçmiş. Terziler sadece elbise dikmez. Bazen insanların en mutlu günlerinde giydiği kıyafetleri tasarlar. Bu çok değerli bir iştir." O günden sonra Elif daha da azimlendi. Annesiyle birlikte artık küçük mendiller, saç bantları ve hatta kendi tasarladığı mini çantaları dikmeye başladı. Her birini özenle süslüyordu. Sonra bunları okulda arkadaşlarına hediye etti. Arkadaşları çok mutlu oldu ve Elif'in ne kadar yetenekli olduğunu fark etti. Bir gün mahallede küçük bir el emeği pazarı kuruldu. Elif annesiyle birlikte kendi diktiklerini orada sergiledi. El yapımı çantaları, süslü mendilleri hemen tükendi. Bir teyze ona yaklaşıp sordu. "Bunları gerçekten sen mi diktin, küçük hanım?" Elif başını gururla salladı. "Evet, ben bir terzi olmak istiyorum." Kadın gülümsedi. "Eğer bu kadar küçükken böyle güzellikler yapıyorsan, ileride harikalar yaratırsın."
Akşam evde defterine şöyle yazdı Elif. Bugün terzilik hayalim gerçek gibi hissettirdi. İnsanlara yaptığım şeylerle mutluluk vermek çok güzelmiş. Kumaşlarla dokunulan her şey bir hikayeye dönüşüyor. Ben bu hikayelerin bir parçası olmak istiyorum. O geceden sonra Elif'in hayali sadece terzi olmak değildi artık. Kalpten tasarlayan, sevgiyle diken ve insanların hayatına renk katan bir terzi olmak istiyordu. Ali yedi yaşında gözleri her zaman parlayan, çevresini dikkatle gözlemleyen bir çocuktu. Mahallesinde herkes onu tanırdı çünkü her zaman sorular sorar, bir şeyleri araştırır, görev başında gibi davranırdı. En sevdiği oyun polisçilikti ama o bunu sadece bir oyun olarak görmezdi. Onun için bu geleceğe bir hazırlıktı. Evde kendi hazırladığı bir polis defteri vardı. Her gün olup bitenleri yazardı. Saat on beşte komşu teyzem kedisini kaybetti. Aramaya başladım. Saat on altı yirmi. Çöp kutusu devrilmişti. Rüzgar sanıldı ama ben bir kedinin karıştırdığını gördüm. Ali'nin en büyük hayali bir gün gerçekten polis olmaktı. Çünkü polis olmak demek, adil olmak, dürüst olmak, insanlara yardım etmek ve doğruyu savunmak demekti. Babası da zamanında askerde görev yapmıştı ve Ali babasından çok hikaye dinlerdi. Cesaret oğlum derdi babası. Yalnızca korkmamak değil, korktuğun zaman da doğru olanı yapmaktır. Bir sabah okul servisine yürürken parkın kenarında ağlayan bir çocuk gördü. Yanına yaklaştı. Merhaba, adın ne? Yardım edebilir miyim? Çocuk adının Elif olduğunu söyledi. Annesini kaybetmişti. Panikle etrafa bakıyordu. Ali hemen harekete geçti. Sakin ol Elif, birlikte bulacağız. En son nerede gördün anneni? Elif parmağıyla küçük bir pazarı işaret etti. Ali Elif'i elinden tuttu ve pazara doğru yürüdüler. Bir köşede endişeyle koşturan bir kadın gördüler. Elif, "Anne!" diye bağırınca kadın hemen sarıldı. Kadın Ali'ye döndü. Sana minnettarım küçük bey. Çok sorumlu davrandın. Ali sadece gülümsedi. Ben görevimi yaptım. O gün okulda öğretmeni, "Bugün bir kahramanımız var," diyerek Ali'yi tahtaya çağırdı. Tüm sınıf alkışladı. Ali biraz utandı ama içi gururla doluydu. Öğretmeni ona küçük bir madalya verdi. Üzerinde şunlar yazıyordu. Cesaret ve sorumluluk madalyası, küçük polis Ali'ye. Akşam defterine uzun uzun yazdı. Bugün Elif'i annesiyle buluşturdum. Kalbim hızlı attı ama doğru olanı yaptım. Bir polis olmak istiyorsam hem dikkatli hem cesur hem de sakin olmalıyım. Bu sadece bir başlangıç. Annesi deftere göz gezdirip onu öptü. Sen şimdiden insanların kalbine güven veriyorsun Ali. O geceden sonra Ali'nin hayali sadece polis olmak değildi artık.
İyi kalpli, adaletli, yardımsever ve herkesin güvenebileceği bir polis olmak istiyordu. Ve böylece her sabah kalktığında aynaya bakıp kendi kendine şöyle derdi: "Bugünün küçük polisi göreve hazır."